Bugün sizlerle hayatımızı kolaylaştıran ve hepimizin hayatında yer tutacak olan birbirinden farklı ve birbirinden çekici sekiz farklı teknolojik üründen bahsedeceğim. Virüsle birlikte maske kullanımının artmasıyla sokaklar ve denizler artık kirlenmiş, bakteri yuvası olmuş maskelerle dolu. İşte bu çevre kirliliğinin önüne geçmek için Glow Light isminde bir ürün geliştirmişler. Bu ürünün içerisine maskenizi kullandıktan sonra yerleştiriyorsunuz ve bir dakika içinde bu cihaz ultraviyole ışınlarla bu maskeyi tertemiz bir şekilde, dezenfekte edilmiş bir şekilde tekrar size sunuyor. Sadece bakterileri de temizlemiyor, bulaşıcı risk taşıyan her türlü bulaşıcı hastalığı da maskenizden arındırıyor. Hem de bunu suya ihtiyaç duymadan yapıyor. Gördüğünüz gibi ürünün şeklinden dolayı çok rahat bir şekilde yanınızda taşıyabilir ve seyahatlerinizde götürebilirsiniz. Ürün için bir nevi powerbank büyüklüğünde diyebiliriz. Bu arada powerbank deyince ürünün U S B kablo ile de rahatlıkla şarj edilebildiğini de ekleyelim. Hepimizin evinde çamaşır makinesi var, öyle değil mi? Ama her gün çalıştırmıyor çoğumuz. Çünkü çamaşırlarımızın biraz birikmesini bekliyoruz. İşte öyle bir ürün geliştirmişler ki artık çamaşırlarınızı biriktirmeyin demişler. O ürünün adı Mish Portable Washer. Çorabınızı veya iç çamaşırınızı çıkarıp anında yıkayıp size kurutan bir cihaz hayal edin. Kullanmak istediğiniz zaman kapağı kaldırıyorsunuz, içine çamaşırlarınızı atıyorsunuz, suyu ekliyorsunuz ve deterjan döküyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Çok kısa bir süre içinde bu cihaz, bu makine size çamaşırlarınızı tertemiz bir şekilde tekrar sunuyor. Ve buna ek olarak çamaşırlarınızı kurutuyor da. Cihazın küçük olduğuna bakmayın. Mesela bir tişört, iki iç çamaşırı, birkaç parça bebek kıyafeti, sekiz tane boxer ve on tane çorabı aynı anda yıkayabiliyor bu cihaz. Aynı zamanda sadece evinizde değil, istediğiniz yere götürerek de kullanabiliyorsunuz. Taşıması da çok kolay. Kompakt tasarımı sayesinde evinizde çok şık bir görüntü sağlarken çok da bir yer kaplamıyor. Bu cihazın bir çamaşır makinesinden çok daha hızlı yıkayıp kuruttuğunu da ekleyelim. Sıradaki cihazımız da minik bir cihaz fakat muazzam bir cihaz. Yaydığı ışıkla odanızı renklendirirken aynı zamanda yaydığı kokuyla da evinize ferahlık getiriyor. Bu cihazın ismi de A R M O Sense. Ofisinizde, banyonuzda veya yatak odanızda yedi yirmi dört rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. Gece uyurken başucunuzdaki komodine koyarak gece lambası vazifesi görebilirken İçine koyacağınız birkaç damla aromalı kokuyu da tüm evinize dozunu abartmadan ferahlatan bir şekilde yayıyor. Bir nevi içinde koku yayan akıllı bir sistem mevcut. Cihazın vermesini istediğiniz ışığın rengini ve şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yaydığı koku ve ışıkla daha ferah bir güne başlamanızı sağlayan bir cihaz. Bu cihazı bir mobil uygulama üzerinden de yönetebiliyorsunuz. Buna ek olarak bu cihaz aynı zamanda bir müzik çalar görevi de görüyor. Uykuya dalmadan önce istediğiniz müziği çalarak, istediğiniz ışığı ayarlayarak oda atmosferinizi kendiniz oluşturuyorsunuz. Dahası uygulama üzerinden alarm kurarak ertesi gün uyanmak istediğiniz müziği ve kokuyu da siz belirliyorsunuz. Artık üç D yazıcıları ve üç D yazıcı ürünlerini her yerde görür hale geldik. Şimdi bahsedecek olduğum cihaz ise sadece üç D yazıcı görevi görmüyor. Aynı zamanda ona verdiğiniz herhangi bir objeyi çeşitli yöntemlerle işleyerek size farklı bir materyal olarak sunabiliyor. Bu cihazın ismi SnapMaker iki nokta sıfır. Cihazın C N C makinesi olma özelliği de var. Bu özelliği ise oymacılık yapmak için kullanabiliyorsunuz. Tahta ve diğer materyallere şekil vermek için birebir bir cihaz diyebiliriz. Cihazın üç D yazıcı özelliğini kullanarak üç D çıktılar da alabiliyorsunuz. Lazer işleme başlığı sayesinde vereceğiniz ürünü sizin için üründe belirlediğiniz noktalara lazerle işlemeler yapıyor. Tüm bunları sadece dokunmatik bir ekrandan yönetebiliyorsunuz. O yüzden kullanımı da oldukça kolay. Hangi işlemi yapmak istiyorsanız dokunmatik ekrandan seçiyorsunuz. Ürününüzü tanımlıyorsunuz. Malzemenizi makineye veriyorsunuz. Makine ise size belirlediğiniz tasarımı çıkarıyor. Yani sizin yapmanız gereken şeyleri makine yapıyor diyebiliriz. Sıradaki ürünümüz ise sizi mouse'lardan ve touchpad'lerden kurtarıyor. Bir mouse'unuz veya touchpad'iniz olmadan bilgisayarı kullanabildiğinizi düşünebiliyor musunuz? İşte bunu sizin yerinizde hayal etmişler ve bir yüzük geliştirmişler. Bu yüzüğü parmağınıza takıyorsunuz. Bluetooth vasıtasıyla bilgisayarla bağlantı kuran yüzük, eliniz neredeyse, hangi zemindeyse orayı touchpad olarak algılıyor ve o touchpad üzerinden bilgisayarınızı, tabletinizi veya telefonunuzu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda parmağınızın ucu ekrandaki mouse imleciyle eşleşerek parmak ucunuz bir nevi mouse hareketlerini yerine getirme vazifesi görüyor. Bu teknolojik ürün sayesinde parmağınızla değil bir web sitesinde gezinmek veya maillerinizi check etmek, Tüm bunlara ek olarak elinizin bulunduğu yeri otomatik olarak bir touchpad'e çevirdiği için parmağınızla resim dahi çizebilirsiniz. Cihazın çok kolaylıkla şarj edilebildiğini de ekleyelim. Sıradaki ürünümüz ise sizlere fotoğraf ve video çekme konusunda yardımcı oluyor. İsmi ise Snope Atom iki. Telefonunuza hızlıca bağlanan cihaz aslında bir nevi selfie sticker görevi görüyor ancak sadece bununla da kalmıyor. Kendisini otomatik olan açan aparata telefonunuzu bağladıktan sonra oynar başlığa sahip olduğu için hareketli çekimler yapabiliyor. El titremelerinizi ve yürümelerinizden kaynaklanan sorunları fotoğraf ve videoda ortaya çıkabilecek problemlerin hepsini ortadan kaldırıyor bu minicik cihaz. Buna ek olarak bu aparatı tripod olarak da kullanabildiğinizi ekleyelim. Bu aparata tanımlı olan yüz tarama yazılımı sayesinde bu cihaza bağladığınız her kamera sizin yüzünüzü otomatik olarak fokusluyor ve bu fokusu bozmadan görüntüyü veya video çekimine devam ediyor. Böylece sizi bir nevi bir kameramana ihtiyaç duyurmuyor diyebiliriz. Yedinci ürünümüz olan bu minik cihazın ismi ise Baseus Vacuum Cleaner. Bakmayın öyle küçük durduğuna, marifetleri çok büyük. İçinde yer alan güçlü motor ve özel olarak geliştirilmiş vakumlama sistemi sayesinde ulaşamadığınız her yerdeki pislikleri vakumlayan bir cihaz. Arabanız, eviniz veya döktüğünüz, kırdığınız bir şeyi çok rahatlıkla çekebiliyor. Aynı zamanda değiştirilebilir başlıkları olduğu için uzanamadığınız en kirli, en ücra köşelere dahi ulaşarak tertemiz yapıyor. Aynı zamanda cihazın çöp boşaltma torbasını çıkararak boşaltabiliyor ve sabunlu suyla yıkayabiliyorsunuz. Eğer vakum pislendiyse onu da rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Ürün paslanmaz çelikten yapıldığı için oldukça uzun ömürlü. Kolaylıkla şarj edilerek uzun süre kullanıldığında ekleyelim. Gelelim sekizinci ürünümüz olan son ürünümüze. Enteresan bir ürünle karşı karşıyayız diyebilirim. Zira bu ürünün ismi otomatik kedi kutusu. Bu kutu kedinizin pisliğini yaptığı bir kutu ve kendi kendisine temizleyen akıllı bir yapıya sahip. Kediniz geliyor, bu kutunun içerisine giriyor. Kutu ise kedinin geldiğini özel sensörleri sayesinde algılıyor. Kedi pisliğini yapıp kutudan ayrıldıktan sonra kutu kendi kendisini temizliyor ve kedinin pisliğini kendi içinde yer alan pislik torbasına götürüyor. Siz ise o pislik torbasını rahatlıkla çıkarıp boşaltabiliyorsunuz ve tekrar o torbayı koyabiliyorsunuz.
Cihaz ise hem kendi içini hem de o torbanın içini ultraviyole ışınlarıyla dezenfekte ediyor ve tüm bakterilerden, tüm pisliklerden, tüm mikroplardan arındırıyor. Böylece ne kediye ne de pisliğine dokunmadan bu işlemi halledebiliyorsunuz. Cihazın şarj edilebilir olduğunda ekleyelim. Aynı zamanda bu kompakt görüntüsü sayesinde evinizin her köşesinde çok güzel bir görüntü de verecektir. Bu kutunun taşınabilir olduğunu da her yerde kullanılabildiğini de söylemeden geçmeyelim. Haftaya yeni bir teknoloji gündemiyle sizlerle birlikte olmak üzere takipte kalmayı unutmayın. Siz de aklınıza gelen teknolojik ürünler varsa yorumlarda bizlerle paylaşın. Bizler de öğrenelim ve tanıyalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.